Türk Devletleri Arabulucular Birliği kuruluyor. Azerbaycan'da bulunan avukatlardan oluşan arabulucular 24 Şubat'ta üye ülkeler arasında imzalanacak protokol öncesi verimli görüşmeler gerçekleştirdi. Türk Dünyası Arabulucular Birliği Başkanı Yakup Erikel, Bakü'de yapılan çalışmalar hakkında açıklamalarda bulundu. Erikel, Ağustos ayında Türk Dünyası Arabulucular Kurultayı'nın da toplanacağını söyledi.
Türk devletleri arasında yürütülen işbirliği alanlarına hukuk da ekleniyor. 16 ülkeyi kapsayacak büyük bir arabuluculuk sistemi için çalışmalar yürüten Türk Dünyası Arabulucular Birliği heyeti Bakü'de temaslarda bulundu. Başkan Yakup Erikel ve beraberindeki heyet Azerbaycan Arabulucular Konseyi Başkanı Nadir Adilov'la bir araya geldi. Görüşme sonrası basına açıklama yapan Erikel, eğitim, mevzuat, medya ve işbirliği gibi alanlarda komisyonların kurulduğunu belirterek Türk coğrafyalarında yaşanan ihtilafları en iyi Türk hukukçuların çözebileceğini kaydetti.
Türk dünyasında yer alan 8 tane ülkenin aşağı yukarı 7-800 milyon vatandaşının bütün arabuluculuk mekanizmalarını biz belli bir sistem içerisinde çözmeyi amaçlıyoruz. Ayrıca tacirler açısından da Kazakistan'la, Kırgızistan'la, Azerbaycan'la ticaret yapan tacirlerimizin de uyuşmazlıklarını biz çözmek istiyoruz.
24 Şubat'ta üye ülke temsilcilerinin katılımıyla uluslararası bir sözleşme imzalamayı hedeflediklerini bildiren Erikel, Ağustos ayında da Büyük Türk Dünyası Arabuluculuk Kurultayı için çalışma başlatacaklarını söyledi. Erikel, Türk devletleri arabuluculuk müktesebatını denk hale getirip dünyadaki örnekleriyle karşılaştırarak Türk devletlerine has bir arabuluculuk markası oluşturmak istediklerini belirtti.
Sadece Türk coğrafyasındaki ihtilafları çözmek değil, bunu bir marka haline getirdiğimizde örneğin bir Alman, örneğin bir Japon, örneğin bir Çin'deki tacir ihtilaflarını çözmek için istediğinde biz marka olunca diyecekler ki biz bunları Türk Dünyası Arabulucular Birliği'ne çözdürelim diyecekler. İşte bu yolculuğa bunun için çıktık.
Arabuluculuk uygulamalarının Türkiye'de önemli bir yere geldiğini anlatan Erikel, birlik olarak uluslararası alanda da arabuluculuk uygulamaları, eğitimleri ve uyuşmazlıkların çözümlerinde baş aktör olmak istediklerini vurguladı.